Sana önce şunları hatırlatayım. Belki kendine gelirsin, İnsan olduğunu anımsarsın. Kibir insanı bitirir. Kibir yalnızlığa sürükler. Kibir insanı çürütür. Kibir insanı yok eder. Kibir alev alev yanan çukura götürür. Kibir insanı kırar. Kibir incitir. Kibir yok oluştur. Kibir sonunda sona yaklaşıştır. Bak, bir virüs illeti çıktı. Dünya kanı ağlıyor. İnsanlar hayatını kaybediyor. Azrail kimseye torpil geçmiyor. Öyle zengin, yoksun, dil, ırk ayrımı yapmıyor. İnsan sevdiğine dokunamıyor, sarılamıyor, koklayamıyor. İnsanlar sevdikleriyle istemeden bir bir ayrılıyor. Hadi bunlardan ders çıkarmadın, tamam, tamam. Hani evlenirken bir söz vermiştik birbirimize. Hastalıkta, sağlıkta diye. Can çiçeğim, evet sen. Hiç anımsamasan da babalar gününde, anımsamasan da en özel günlerde ben vardım. Anneler gününde, hatta doğum gününde. Tabi tabi bunlar biz erkekler anımsamalı. Ey be yar, kibir abidesi. Hani her şeyde beraberdik. Sen hep kibirli, her şey bilirimlerdeydin.
Ben ki sana hep alçak gönüllü yaklaştım. Nedenini gönlüm de, Yaradanım da bilir. Bilirim ki Yaradanımın affetmediği kibir, şirk, kul hakkı yemek ve inkar edenlerden olmak affolmayan büyük suçlardandır. Bunun içindir ki hiçbir zaman kibir canavarına benliğimi kaptırmadım. Kibire esir olan dostlarımla da bir bir yollarımı ayırdım bu yüzden. Artık senle de yol ayrımındayız ey kibir. Peki sen, sen kibir abidesi sen. Kocaman yaşanası yıllar varken sırf senin kibirin, bencilliğin, ukalalığın için bizi yok oluşa fütursuzca sürükledin. Hani hastalıkta ve sağlıkta verdiğimiz sözler vardı. Ne çabuk unuttun vicdansız, ne çabuk unuttun. Ey be yar, kibir abidesi, ölüm de var, unutma. Artık seni Allah'a havale ediyorum. O her şeyi gören, bilen, kalbimdekini dahi hissedendir. Onun için bendeki seni, sendeki beni çok iyi bilir Yaradanım. Yolun açık olsun, kibir abidesi, yolun açık olsun.